Uzun aradan sonra herkese merhabalar. Bugün Burdur'a gidiyoruz. Şimdi saat 3. Hedef türümüz arı kuşları. Onlar için şimdi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Burdur'a geldik. Tamer abiyle buluştuk. O şimdi bizi arı kuşlarının olduğu mekana götürecek. Biraz hava rüzgarlı olarak görüyorduk ama fena değil. Güneş de yeni doğuyor. Heyecanlıyız. Çok güzel fotoğraflar çekiyorlar bu konumda. Şimdi biz de o konuma gidip yerimizi alacağız. Şimdi şurada gök kuzgunları var. Gerçekten müthiş bir renkleri olan bir kuş. Şimdi onlardan birkaç tane çekeceğiz. Bakın şurada var bir tane. Tamer abi bizi karşıladı sağ olsun. Selam Tamer abi, nasılsın?
Selam Gökçe, selam Bahadır.
<laughs> Uzun zaman oldu görüşemedik.
Evet.
Burada şimdi güzel bir arı kuşu fotoğrafları çekmeye başlayacağız. Ortam şenlik ya. Biz Antalya'da gerçekten kuş neredeyse göremiyoruz yani bu mevsimde. Burada harika bir ortam var şu an. Şimdi şeyimizi ayarlayıp arabadan pozisyonumuzu alacağız. Ona göre bir fotoğraf çekimine başlayacağız. Tamer abi bize çok güzel yer ayarladı. Aracımızla kamuflajımızı yaptık. Aracın penceresine bu şekilde kamuflajlarımızı koyduk. İleride dalımız var. Dalımızı da size göstereyim. Şu ileride. Tripodlarla destekledik. Arka planı ayarladık. Kuşlar oraya geldiği zaman biz de buradan arka planı çok güzel fotoğraflar çekmeyi planlıyoruz. Tamer abi sağ olsun bize dünden vişne suyu <laughs> sıkmış. Onu da ikram etti. Ev sahipliği süper. Şimdi bizim için sadece güneş biraz daha yükseldikten sonra dalımıza güneş gelecek ve onunla beraber kuşların gelmesini biz bekleyeceğiz. Arka planımız şu şekilde olacak. Şimdi dalımıza kuşun gelmesini bekliyoruz. Şu an tam önümüzde istediğimiz dala kondu. İlk önce tripodlarla oluşturduğumuz tüneye ne yazık ki gelmemişlerdi. Ancak şimdi tüneyimizi değiştirdik ve çok yakında.
Çok yakındayız ve inanılmaz detay alıyoruz şu an. Bakın. Hani böyle bir detay yok gerçekten. Şimdi biraz aksiyon çekmeye çalışacağız dala konarken. Onun için bekliyoruz. Çekimi bitirdik. Öğlen oldu, güneş tepeye çıktı ve dönüşe geçeceğiz biz de. Güzel kareler çektik. Birazdan size onlarla ilgili videoları zaten aktarırım. Burası arı kuşlarının bulunduğu, yuvalarının olduğu bir alan ve burada üreme gösteriyorlar. Burdur'da Tamer abinin de biraz bilgi aldık. Sadece bu alan koruma altına da kalmış ve ne yazık ki bunun çevresindeki sulak alan ve bu tip yerlerde DSİ'nin peyzaj çalışmaları ve taşkın önleme çalışmaları nedeniyle bu doğal alanlar yok olmaya devam ediyor. Bu alanları korumak çok önemli. Hem doğal hayatımız için hem bizler için yaşanılabilir bir çevre istiyorsak mutlaka bu alanlara sahip çıkmalıyız. Görüşmek üzere.